Başkanı Sayın Zeki Dişkaya Beyefendi. Sayın Zeki Dişkaya ile Adıyaman gündemini değerlendiriyoruz. Adıyaman tanıtım günlerini konuştuk. Adıyaman turizminde kalmıştık Sayın Başkanım.
Evet.
Turizmle ilgili festivalleri daha faydalı buluyordunuz.
Yani buradan çağrımız olsun Yalçın Bey.
Evet.
Adıyaman'da yapılan, daha önce yapılan festivaller epeydir ara verdi. Adıyaman'da yapılacak uluslararası festivallerin çok iyi planlanarak, çok iyi organize olarak senede bir defa mutlaka yapılması ve emin olun her yapılmasının da yüz binlerce yeni turistin Adıyaman'a gelmesi anlamı taşır.
Evet. Bir de keşfedilmemiş yerler var dedik.
Çok yerimiz var.
Çok yerimiz var. Özellikle
Ha, bu konuda biz televizyon olarak Mahmut abiye görev verdik.
evet.
Mahmut, eski turizm müdürü Mahmut Aslan Bey'e yakında bu keşfedilmemiş bütün alanların çekimlerini yapıp tanıtımı ile ilgili de bir program düşünüyoruz.
Evet. Peki Sayın Başkanım, bu tescilleme ile ilgili Adıyaman bir sorun, bir problem mi yaşıyor? Çünkü birçok köyde tabii ki cemiyetimize, gazetelerimize vesaire gelen ihbarlar var. Şöyle bir tarihi eser bulundu ya da şöyle bir yeraltı şehri olduğu şüphelenen bir boşluk var gibi ihbarlar alıyoruz. Sizce tescillemede tarihi eser yer tescilinde bir problem mi var? Neden bu tescillemeler biz turizm silsilesinde görmüyoruz?
Evet, çok önemli bir tespitte bulundunuz. Turizm İl Müdürlüğümüzün yeni müdür değişimine kadar biz performansının çok düşük olduğunu gözlemliyorduk. Defalarca uyarılarımıza rağmen de bir hareketlenme olmadı. İlde bir turizm envanterimiz var mı ben bilmiyorum ama olmadığını duydum. Bir kere bir envanterimiz yoksa bu birinci hatamız, büyük eksiğimiz.
Evet.
Envanter olsa envanterde neyin tescillenip neyin tescillenmediği ortaya çıkar.
Evet.
İki, yeni keşfedilecek yerlerin süratle keşfedilmesi ve buralarında tescillenip turizme mutlaka kazandırılması lazım.
Evet.
Atıyorum Gerger'de Fırat'tan girilen bir kanyonlar var. Hayret edersiniz.
Evet.
Yakında oraya da düşüncemiz, geçen başkanla görüştük.
Hı hı.
Sizleri de alıp bir ziyarete gidip buraları yerinde bir görüp çekimlerini yaptıracağız inşallah.
İnşallah.
Mahmut Bey'in bu konuda ciddi katkılarını bekliyoruz. Mesela bir Nefsi Gerger Kalesi atıyorum gibi birçok tarihi yerler var. Bir de daha bizim bile duymadığımız köylerde birçok alan var.
Evet.
Birçok figür var. Birçok yapı var.
Tabii genel muhtaç.
Hepsi keşfe muhtaç.
Buraların Turizm İl Müdürlüğü'nün düzenleyeceği bir ekip tarafından süratle taranması ve envantere geçmesi lazım.
Yani Sayın Başkanım, diğer vilayetlerde genelde restorasyonlarla ilgili konuşurlar. Nasıl bir düzenleme yapsak, nasıl bir tadilat yapsak, nasıl bir kazanım olur ilimize şeklinde.
Evet.
Fakat biz hala tescilli konuşmamız gerçekten üzüntü verici. Peki Sayın Başkanım.